Merhaba çocuklar. Bugün cebirsel ifadeler konusunu anlatmaya başlayacağım. En sade şekilde, en baştan, hepinizin anlayacağı şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cebirsel ifade nedir bir bakalım. İçinde en az bir bilinmeyen bulunan ifadelere cebirsel ifade denir. İçinde en az bir bilinmeyen olacak. Peki karşımıza bu konuda hangi ifadeler çıkacak? Terim, katsayı, değişken ve sabit terim. Terim, cebirsel ifadelerde her toplama veya çıkarma işlemi ile ayrılan bölüme denir. Katsayı, değişkenin önündeki çarpım durumundaki sayıya denir. Peki değişken nedir? Bilinmeyene, cebirsel ifademizdeki bilinmeyene değişken denir. Sabit terim, değişkeni olmayan terime nedir? Şimdi burada tanımları verdik. Peki sorularda asıl karşılaştığımız zaman nasıl yapacağız? Belki de o zaman manalarını daha iyi kavramış olacağız çocuklar. Şimdi bakalım. Şöyle hatta e, şu kısmı kapatarak diğerlerini görmeden şöyle yapalım. Mesela bize çok basit bir cebirsel ifade verilsin. üç A cebirsel ifadesinin terimlerini, değişkenlerini, katsayılarını, sabit terimleri yazmaya çalışalım. Şimdi terim neydi? Cebirsel ifadelerde her toplama veya çıkarma işlemiyle ayrılan bölüm. Şimdi bakıyorum burada henüz toplama çıkartma yok çünkü çok daha başındayız. Burada bir tane terimimiz var. Hangi terim var? Sadece üç A var, öyle değil mi? Peki değişkenlerine geldik. Değişken neydi? Cebirsel ifadeki, ifadedeki bilinmeyen. Buradaki bilinmeyen kim? üç A demeyeceksiniz. Sadece oradaki harf. Nedir oradaki harf? A. Peki katsayı neydi? Değişkenin önündeki çarpım durumundaki sayı. Çocuklar benim cebirsel ifadem üç A. Bir harfle bir sayı arasında ne vardı her zaman? Gizli çarpma vardı. Öyleyse katsayı neymiş? Değişkenin önündeki sayı. O zaman katsayısı kaç? A değişkenimizdi. Önündeki de ne? üç. Peki gelelim sabit terime. Sabit terim neydi? Değişkeni olmayan, harfi olmayan terimdi. Var mı? E bende bir tane terim var. O da üç A. Başka terim var mı? Yok. O zaman burada benim sabit terimim yok. Şimdi ikinci örneğe bakalım çocuklar. Biraz daha cebirsel ifademiz kalabalıklaştı. Bakalım. Önce terimleri. Terim neydi? Cebirsel ifadelerde her toplama veya çıkarma işlemiyle ayrılan bölüm. Bakın toplama işlemini görüyor musunuz? Bunlar ayrılmış. Bu birinci kısım, bu ikinci kısım, öyle değil mi? Benim o zaman ilk terimim çocuklar x. Bakın benim ilk terimim kim? X. İkinci terim ne? Artı iki. Oradaki işaretiyle yazıyorum. Artı iki. Peki. Değişken neydi?
Cebirsel ifadedeki bilinmeyen harf. Hangi harf var? Sadece x var. Öyle değil mi? Peki katsayıya geliyoruz. Katsayı neydi? Değişkenin önündeki sayıydı. Şimdi değişkenimiz çocuklar ne? X. Öyle değil mi? Peki x'in önünde sayı var mı? Bakın x'in önünde sayı yok. Orada aslında biz biliyoruz ki ne var? Gizli bir bir var değil mi çocuklar? O zaman burada katsayı nedir? bir. Evet. Şimdi katsayılar aslında burada hani değişkenin önündeki çarpım durumundaki sayı dedik ya. Kaç terim varsa onun önündeki sayılar desek daha güzel olur aslında. Tamam, burada x'in önündeki sayıyı aldık bir virgül. Burada da kim var? Artı iki var. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim ikinin yanında değişken yok. Çocuklar onu da şurada göstermek istiyorum. Şu x artı ikiyi şuraya yazmak istiyorum. Evet. Çocuklar buradaki x'in kuvveti kaçtır? X üzeri birdir değil mi? Birinci kuvvet gizliydi. X üzeri bir artı aslında ikinin yanında çocuklar x üzeri sıfır var. X üzeri sıfır neye eşitti? Her, e, her zaman sıfırıncı kuvvet neye eşitti? bire. Ha, o yüzden aslında burası ne oluyor otomatikman? iki çarpı x üzeri sıfır bir olduğundan iki oluyor. Yani aslında ikinin yanında da bir değişken var. Hem de sıfırıncı kuvvetli. Ama biz onu göremiyoruz. Görmeye gerek yok. O zaman bundan sonra diyoruz ki katsayıları yazarken kaç tane terim varsa o kadar da katsayısı olacak. İki tane terim var. Birinci terimin katsayı, birinci terimin katsayısı bir, ikinci terimin katsayısı ne? iki. Peki gelelim sabit terime. Sabit terim neydi çocuklar? Değişkeni olmayan, hiç harfi olmayan. Birinci terimimde bakın harf var. İkinci terimimde, terimimde harf yok. O zaman direkt sabit terimim kaç? Artı iki de yazabilirsiniz. Biliyorsunuz pozitif işaretler yazılmasa da olabilir. Şimdi üçüncü örneğimize gelelim. Şu kısmı seviye şöyle yapalım, değiştirelim. Evet. Yine bakıyorum. Terimleri diyor. Terimleri kim? Bakın toplama ve çıkartma işleminde ayrılan bölüm. Şurası benim birinci bölümüm. Geriye kalan da, hatta onu farklı bir renkle size göstereyim. Şurası da benim ikinci kısmım. Öyle değil mi? Yazalım bakalım. Terimim iki diye bir terimim var. Bir de eksi yedi k diye bir terimim var. İki tane terim var. Gördünüz mü? İşaretini yazmayı unutmuyoruz. Peki değişkenler neydi? Harf. Bakıyorum burada bir tane harf var. Bir tane değişkenimiz var. K. Devam ediyorum. Katsayıları az önce de demiştik. Bakın iki tane terim vardı. O zaman benim iki tane de katsayım olmalı. Birinci katsayım ne? iki.
İkinci katsayım ne? Eksi yedi. Harfe almıyoruz katsayılarda. Tamam mı? Eksi yedi. Sabit terim bakıyorum. iki diye bir terimim var. Bir de eksi yedi k diye bir terimim var. Sabit terim harfsiz olandı. Harfsiz olan kim? iki. ikiyi yazıyorum. Evet. Bir başkasına geçelim. Hemencecik şöyle ayarlayalım. Evet. Şimdi sesinizi duyar gibiyim. Öğretmenim. Birinci terimimiz yedi x. İkinci terimimiz işaretiyle yazıyoruz çocuklar. Eksi y. Peki değişkenleri? Oo, hem x harfimiz var. Hem de neyimiz var? Y'miz var. X ile Y. Peki katsayılara geliyoruz. Birinci terimimde katsayı kaç çocuklar? yedi virgül. İkinci terimimde katsayı bakıyorum. Eksi y. Aa, sayı yok gibi gözükse de aslında orada ne var çocuklar? Gizli bir bir var. O zaman buraya ne yazacağım? Eksi bir. En çok hataya düşülen kısım zaten e, katsayı yokmuş gibi gözüküyor ama orada ne var? Gizli bir var. Peki sabit terim var mı çocuklar? Harfsiz olan? Yok. O zaman çek çizgiyi, yok. Sabit terim yok. Evet. Bir diğerine geçelim. Evet. Bakalım şimdi terimler. Oo, toplama işlemi var. Şuraya kadar bir tane terim. Şurada ikinci terim ve üçüncü terimimiz de şurası. Aa, biraz daha kalabalıklaştı değil mi çocuklar? Birinci terimimiz iki x virgül. İkinci terimimiz artı üç y. Çocuklar artısını yazmasam da olur. Üçüncü terimimizde eksi iki yazdık. Kaç tane terimim var çocuklar? Üç tane terimim var. Bunu unutmayın. Şimdi bakıyorum değişkenler. X var. Bir de ne var? Y var. Güzel. Devam ediyoruz. Katsayıları. Az önce dediğim şeyi unutmuyorsunuz. Katsayı sayısı, katsayı sayısı terim sayısına eşit olacak çocuklar. Terim sayısı. Bunu da unutmayalım. Terim sayısı. O zaman üç tane de benim katsayım olacak. Başlıyorum. Birinci katsayım iki. Gördünüz mü? İkinci katsayım üç. Üçüncü katsayım eksi iki. Sabit terim var mı? Var. Kim o? Harfsiz olan, değişkensiz olan işaretiyle yazıyorum. Eksi iki. Evet. Nasıl gidiyor? Cevapları verebiliyor musunuz acaba? Peki devam edelim. Bir başkasına. Evet. Hadi bakalım. Yazalım. Terimleri. Eksi altı c artı bir ve eksi üç t. Kontrol ediyorum. Hepsini yazmış mıyım? Yazmışım.
Kaç tane terimi var? bir, iki, üç. Değişkenleri C harfi var. Bir de T harfi var. Güzel. Katsayılarını yazıyorum. üç tane terimim varsa üç tane de katsayı olacak. Acele etmiyorum. İlki eksi altı. İkincisi bir. Üçüncüsü eksi üç. Güzel. Sabit terim var mı çocuklar? Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Harfli, harfli, A harfsiz olan kim var sadece? bir. Evet. Devam edelim bakalım. Bir tane daha sorumuz var burada. Evet. Değişkenleri yazmadan önce terimleri. Bu sefer bir şaşırtma yapalım. Sabit terimle başlayalım. Sabit terim. Şöyle şurayı da görebiliyor musunuz acaba? Evet. En altta sabit terim vardı. Sabit terim var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Var mı çocuklar? Yok. Sabit terim yok. Harfli, harfli, harfli. Peki değişkenleri yazmak istiyorum. Kim var? K harfi var. Y harfi var. Bir de M harfi var. Değişkenleri yazarken sadece harfleri yazıyoruz. İşarete gerek var mı? Yok. Terimleri yazalım. dokuz K diye ilk terimim var. Virgül. Eksi iki Y diye ikinci terimim var. Eksi M diye üçüncü terimim var. Şimdi katsayıları yazalım. Benim üç tane terimim olduğuna göre üç tane de katsayım olacak. Birinci katsayım dokuz. İkinci katsayım eksi iki. Sonuncu katsayım yok gibi gözüküyor. Ama ne vardı burada çocuklar? Gizli bir bir vardı. O zaman burası da ne olacak? Eksi bir. Umarım anlaşılmıştır. Evet. Şimdi de çarpma işlemleri yapmaya başlayacağız. Yine en basitinden, en level birinden başlıyoruz. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız diyor. Şimdi bakalım, iki tane terim çarpılacak çocuklar. Birinci terimimiz iki a, ikinci terimimiz de a kare. İki tane terimi çarpacağım. Çocuklar çarparken katsayıları katsayılarla çarpacağız. Harfleri de harflerle çarpacağız. Şimdi bakıyorum. İlk örnek olduğu için uzun uzun yazalım. Ne dersiniz? Birinci terimin katsayısı, parantez açıyorum. Birinci terimin katsayısı kaç? iki. İkinci terimin katsayısı yok gibi gözükse de kaç var orada çocuklar? bir. Kapatıyorum. Katsayılarla işim bitti, öyle değil mi çocuklar? Çarpı, parantez açmaya gerek yok ama onu da açayım. Hadi bakalım. Şimdi sayılarla işim bitti harflerde. Birinci terimimdeki harfim kim? A. Çarpı ikinci terimimdeki harfim ne? A üzeri iki, A kare. Peki. Şimdi devam ediyorum çocuklar.
Birinci parantez yapıyorum. iki kere bir, iki. Çarpı üslü ifadeler konusunu hatırlayalım çocuklar. Üslü ifadelerde tabanlar eşitse çarpma işleminde kuvvetleri topluyorduk. Çocuklar şurada gözükmese de gizli bir var değil mi? Kuvvetimiz kaç? bir. Öyleyse A üzeri uzun uzun yazalım. Birinci kuvvet bir, ikinci kuvvet iki. Evet. Çarpma işleminde ne yapıyorduk? Kuvvetleri topluyorduk. O da eşittir iki çarpı A üzeri üç. Evet. Şimdi ikinci örneğe gelelim bakalım. İkinci örnekte bir parantez var. Parantezin dışında da A var. Parantezin dışındaki A ne diyor? Beni içeridekilerin hepsiyle çarp. Haksızlık yapma. Hepsiyle çarp. Çocuklar öyleyse dağılma özelliğini uygulayalım. A diyor ki beni içerideki A ile çarp. Onu pembeyle gösterelim. Yine dışarıdaki A diyor ki beni artı üç ile de çarpacaksın diyor. Öyleyse uygulayalım. A ne diyordu? İçerideki A ile çarp. Yazdım. Peki yeşilimi alıyorum şimdi. A diyordu ki beni artı üç ile çarp. İşaretleri çarpalım çocuklar önce. Bunun işareti artı. Artı ile artının çarpımı ne olur? Artı A çarpı üç. Şimdi birazcık ortalığı toparlama vakti geldi çocuklar. Hepsiyle çarptım bakın içeridekilerin haksızlık yapmadan. A ile A'yı çarpıyorum. Üslü ifadelerde bunun gizli birinci kuvvetleri var değil mi? Yazılmayan. A ile A çarpılırsa ne olur? A kare artı, çocuklar bir harfle bir sayı çarpılırsa önce sayı sonra harf yazılır. Bitti. A kare artı üç A. Şimdi birazcık hızlanalım. Ne dersiniz? Dışarıdaki iki beni içeridekilerin hepsiyle çarp diyor. Hadi bakalım. iki D ile çarpılırsa ne olur? iki D. iki artı beş ile çarpılırsa ne olur? İşaretle çarpıyorum. Artı iki kere beş on. Devam ediyoruz. Dışarıdaki beş beni içeridekilerin hepsiyle çarp diyor. beş ile altıyı çarpıyorum çocuklar. otuz. beş ile artı ikiyi çarpacağım şimdi. İşaretleri çarpıyorum. Bunun işareti zaten artı. Artı ile artının çarpımı artı. Çocuklar beş ile iki K'yı çarpıyorum. Bakın iki kere beş on. K'yı da yanına yapıştırıyorum. beş ile iki K'yı çarparsam ne olur? on K olur. Devam ediyoruz. Aa, biraz daha kalabalıklaştı. Şu dört C diyor ki çocuklar beni içeridekilerin hepsiyle çarp. dört C ile birazcık kalabalık olduğu için şöyle anlayın diye yapıyorum. dört C ile üçü çarpacağım. Artı yine dört C ile üç C'yi çarpacağım çocuklar. Hadi bakalım ortalığı birazcık toparlayalım. Şurayı yapıyoruz. dört C ile üçü çarpacağım. Ancak sayılarla sayılar çarpılır. on iki C.
Artı, şimdi buradayız çocuklar. Sayılarla sayıları çarpıyorum. üç kere dört on iki. C ile C'yi çarparsam ne olur? C kare. Hani bunların kuvvetleri birdi ya, üslü sayılarda da topluyorduk. Devam ediyoruz. İşaretlere çok iyi dikkat etmemiz lazım çocuklar. Dışarıda bir eksi t var. Eksi t diyor ki beni içeridekilerle çarp. Eksi t ile t'yi çarpıyorum. Önce işaretleri çarp, unutursun. Eksi ile artının çarpımı eksi. T ile t'yi çarptım. T kare. Eksi t ile artı ikiyi çarpıyorum çocuklar. Sırada artı iki var. Eksi ile artının çarpımı eksi. T ile iki t, T ile ikiyi çarparsam iki t. Devam ediyoruz. Eksi iki k ile k artı beşi çarpacağım şimdi çocuklar. Yine işaret negatif, aman dikkat edin. Eksi iki k ile içeridekilerin hepsini çarpıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksi. iki k ile k'yı çarpacağım. Çarpacak hiç sayı yok. ikiyi yaz. K ile k'yı çarptım. K kare. Eksi iki k ile k'yı çarptım. Şimdi eksi iki k ile artı beşi çarpıyorum. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi iki k ile beşi çarpıyorum. on k. Evet, devam edelim hemencecik. Oo, biraz daha kalabalıklaştı çocuklar. Şimdi daha da dikkatli olacağız. İki tane parantez var ve bunların hepsi çarpılacak. Şimdi önce yukarıdan buradaki x diyor ki beni diğer parantezdeki x'e de çarpacaksın. Artı iki ile de çarpacaksın. Hemen başlayayım. X ile x'i çarpıyorum çocuklar. X kare. Birinci oku takip ettim. İkinci oku takip ediyorum. X ile ikiyi çarptım. Bu arada işareti de artıymış. Artı iki. iki x oldu. X kare artı iki x. Şimdi bir de bu parantez içinde artı bir var. Diyor ki beni de öbür taraftakilerin hepsiyle çarpın diyor. Beni de x ile çarp. Beni de artı iki ile çarp. Peki artı bir ile x'i çarpıyorum. Artı x. Artı bir ile artı ikiyi çarpıyorum. Artı iki. Şöyle bakıyorum, ortalığı birazcık toparlamam lazım çocuklar. Toplama işleminde ne yapıyorduk? Benzer terimler toplanabiliyordu. Bakıyorum x kareden başka var mı? Yok. iki x, x. Aa, bunlar benzer değil mi? Elma ile elmalar toplanır. Armutla armutlar. iki x, x daha ne eder? Artı üç x. Bir de burada tek başına olan artı iki var. Evet. Son sorumuzu şuradan bir yapalım bu kağıttaki. Yine y diyor ki beni diğer parantezdekilerin hepsiyle çarp. Y ile dördü çarptım. dört y. Y ile y'yi çarptım. İkinci oku takip ediyorum. Y kare. Artı. Şimdi diyor ki iki diyor ki artı iki. Beni de öbür parantezdeki herkesle çarp. Artı iki ile dördü çarptım. Artı sekiz. Artı iki ile artı y'yi çarptım. Artı iki y. Şimdi ortalığı toparlıyorum. Var mı? Bakalım. Birazcık da şöyle daha estetik olsun. Önce y kareyi yazalım.
Artı çocuklar şurada artı dört y artı iki y benzer terimdir. Bunları toplayabilirim değil mi? dört y iki y daha ne eder? altı y, bir de kullanmadığım artı sekiz. Evet, pekiştirmek için bir iki örnek daha yapalım hızlıca. Yine çarpma işlemlerini yapacağız. beş diyor ki beni diğer parantezdeki herkesle çarp. beş kere iki on artı beş ile k'yı çarpıyoruz. beş k. Şimdi artı üç k diyor ki beni de diğer parantezdekilerle çarp diyor. üç k ile ikiyi çarpıyorum. altı k. üç k ile k'yı çarpıyorum. Ne olur çocuklar? üç k kare olur. Birazcık ortalığı toparlıyorum şimdi. Önce üç k kareyi yazmak istiyorum. Toplama işleminin yer değiştirme özelliği var. Benzer terim var çocuklar. beş k, altı k bunlar k'lı terimler değil mi? Ne olur? on bir k artı bir de tek başına sabit terim ne var? on var. Evet, biraz daha hızlanalım. N ile hepsini çarpalım bakalım. N ile üç n'yi çarptık. üç n kare. N ile artı üçü çarptık. üç n. Eksi dört ile üç n'yi çarptık. Eksi dört ile artı üç n. Eksi on iki n. Eksi dört ile artı üçü çarptık. Eksi on iki. Ortalığı birazcık toparlayalım. üç n kare. N kareli başka bir terim yok. Bakalım. Artı üç n. Eksi üç n. Evet, benzer terim fakat işaretleri farklı. Savaşı büyük olan kazanır. Eksiler kazanıyor. Eksi dokuz n. Bir de sabitlerimiz var. Eksi on iki. Evet çocuklar, şu son iki soruyu da siz çözün bakalım. Kolay gelsin.